Merhaba sevgili çocuklar. Sosyal bilgiler dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte 5. ünite olan üretim, dağıtım ve tüketim konusunu göreceğiz. Öncelikle konumuza başlarken üretimin bir tanımıyla başlayalım. Yaşadığımız çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etmeye üretim denir. Yani düşünün mesela hayvancılıkla uğraşan bir insan o meslekten işte yoğurt elde ediyor veya süt elde ediyor, peynir elde ediyor. Bu şekilde buna biz üretim adını veriyoruz. Bir diğer tanımımız tüketim. Üretilen malın kullanılması veya hizmetten yararlanılmasına da tüketim adı veriliyor. Biraz önce bahsettiğimiz o işte yoğurdun, sütün veya peynirin tüketilmesine de tüketim adını veriyoruz. Şimdi bu ikisi arasındaki ilişki ekonomik faaliyetleri ortaya çıkarıyor. Yani üretim ve tüketim arasındaki ilişki ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Biri üretiyor, diğeri tüketiyor. Bu aradaki ilişki ekonomik faaliyetleri ortaya çıkarmıştır. Şimdi bu ekonomik faaliyetler ne? Bunları sırasıyla birlikte bir görelim. Birincisi tarım. Biliyorsunuz ülkemiz verimli topraklara sahip olan bir ülke. Yine yeryüzü şekilleri çoğunlukla sade olan bir ülke ve bundan dolayı da tarım gelişmiştir. Artı ikliminin uygun olmasından dolayı da ürün çeşitliliği fazla olan bir ülkedir. Şimdi hangi bölgemizde özellikle hangi ürünler yetiştirilmektedir? Birlikte onlara kısaca bir bakalım. Ege bölgesinde yine yeryüzü şekilleri sade olan bir bölgemiz ve verimli toprakların olduğu bir bölge. Dolayısıyla burada da birçok tarım ürünü yetişmektedir. Özellikle zeytin, üzüm, haşhaş, tütün ve incir, bunu zühdi olarak aklımızda kalması için kodlayabiliriz. Bir diğer bölgemiz Karadeniz bölgesi. Bildiğiniz üzere çok fazla yağış alan bir bölge ve dolayısıyla burada yağışı seven ürünler yetişiyor. Özellikle çay ve fındık. Marmara bölgesine baktığımız zaman da ayçiçeği, pirinç ve şeftali ürünlerinin burada yetiştirildiğini görüyoruz. Akdeniz bölgesi de yine ılıman iklime sahip olan bir bölgemiz ve burada da ürün çeşitliliği fazla. Turunçgiller dediğimiz mandalina, portakal, limon gibi ürünler. Yine muz, mısır ve soya fasulyesi de burada yetiştirilmektedir. İç Anadolu bölgesine baktığımız zaman ise özellikle karasal iklime sahip olan bir bölgemiz ve geniş ovaların olduğu bir bölge. Dolayısıyla yaz kuraklığını isteyen ürünler, yani o tahıl diye tabir ettiğimiz grup özellikle burada yetiştiriliyor. Buğday, arpa, şeker pancarı ve yeşil mercimek. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımız zaman ise pamuk, Antep fıstığı, kırmızı mercimek ve karpuz gibi ürünler burada yetiştiriliyor. Doğu Anadolu bölgesinde ise Malatya'nın meşhur ürünü olan kayısı da burada ürün olarak elde ediliyor. Geçiyoruz diğer ekonomik faaliyetimize, hayvancılık. Ülkemizde yine gelişen bir faaliyet. Bunu da yine hangi hayvancılık türü daha çok nerede yapılıyor onu da kısaca birlikte bir görelim. Küçükbaş hayvancılık en fazla İç Anadolu bölgesi, yani bitki örtüsünün bozkır olduğu alanlarda en fazla yapılan bir ekonomik faaliyet. Bu da en fazla İç Anadolu bölgesinde yapılmaktadır. Koyun ve tiftik keçisi özellikle İç Anadolu bölgesinde, bir de kıl keçisi de Akdeniz bölgesinde yapılmaktadır. Büyükbaş hayvancılığa baktığımız zaman ise özellikle yağışların, yaz yağışlarının fazla olduğu bölgelerde yapılan bir ekonomik faaliyet. Doğu Karadeniz zaten her mevsim yağış alan bir bölge. Bir de özellikle yazın yağış alan Erzurum ve Kars bölümünde de büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Balıkçılığa geldiğimiz zaman ise özellikle Karadeniz bölgesinde yoğun olarak yapılan bir faaliyet. Arıcılık, bitki çeşitliliğinin fazla olduğu, çiçeklerin fazla olduğu bölgelerde yapılan bir faaliyet. Aslında ülkemizin hemen hemen her yerinde yapılan bir faaliyet ama özellikle bazı illerimizde işte Muğla, Ordu, Erzurum, Rize, Erzincan, Kars, Hakkari gibi illerde çok daha fazla yapılmaktadır ve buranın balları da meşhurdur. İpek böcekçiliğine baktığımız zaman ise Marmara bölgesinde, Bursa'da yapılmaktadır. Çocuklar devam ediyoruz ekonomik faaliyetlerimize sanayi ile devam ediyoruz. Özellikle sanayinin geliştiği iller, iş imkanlarının fazla olduğu, nüfusun fazla olduğu ve yine yeryüzü şekillerinin sade olduğu, ulaşım imkanlarının olduğu illerde sanayi faaliyeti çok daha fazla gelişmiştir. Özellikle İstanbul, Bursa, İzmir, Adana, Gaziantep bunlar büyük şehirler ve burada da sanayi gelişmiştir. Sanayinin gelişmediği illere baktığımız zaman ise özellikle nüfusun az olduğu, engebenin fazla olduğu, ulaşım imkanlarının sıkıntılı olduğu illerde sanayi çok fazla gelişmemiştir. Muş, Hakkari, Ardahan, Gümüşhane ve Sinop gibi iller. Burada da zaten notumuzda belirttik. Yeryüzü şekillerinin sade, iklim koşullarının ılıman ve ulaşım ağının gelişmiş olduğu yerlerde sanayi gelişmiştir. İşte İstanbul, Bursa, İzmir, Adana, Antep gibi. Diğeri ise iklim sert, ulaşım ağı yetersiz ve yeryüzü şekilleri de engebeli ise sanayi gelişmemiştir. Bunlar da bu illerimiz. Diğer ekonomik faaliyetimiz ticaret. Sanayi faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı İstanbul, İzmir, Kocaeli, Mersin, Ankara, Bursa gibi şehirlerimize ticaret gelişmiştir. Yani alım satım işi burada çok daha fazla gelişmiştir. Diğer ekonomik faaliyetimiz ise turizm. Özellikle Akdeniz ikliminin etkisi altında olan kıyı kesimlerde deniz turizmi, yani yaz turizmi gelişmiştir. Özellikle insanlar buraya yazın denize girmek için giderler. Antalya, Muğla ve İzmir gibi. Yine bir de kış turizmi var ülkemizde. Yeryüzü şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu alanlar kış turizmin yapılması için uygundur. Özellikle Bursa'da Uludağ kayak turizminin en yoğun yapıldığı yerlerden biri. Yine Erzurum'da Palandöken ve Bolu'da da Kartalkaya.
Madencilik faaliyetine geçiyoruz. Ülkemiz yine madencilik bakımından zengin bir ülkedir. Özellikle Doğu Anadolu bölgesi bu konuda birinci sıradadır. Şimdi hangi madenler hangi bölgemizde veya hangi ilimizde çıkarılmaktadır? Onlara birlikte bakalım. Linyit Kütahya, Manisa'da, Soma'da ve Elbistan, Kahramanmaraş'ta çıkarılmaktadır. Bakır Artvin'de, Elazığ ve Kastamonu'da çıkarılmaktadır. Demir Sivas, Divriği ve Malatya'da çıkarılmaktadır. Taş kömürü özellikle sadece Zonguldak ve çevresinde çıkarılan bir maden. Bor, özellikle ülkemiz bor kaynakları bakımından dünyada birinci sıradadır. Kütahya, Eskişehir ve Balıkesir'de bu madenimizde en fazla bu illerimizde var. Kroma baktığımız zaman ise Elazığ, Muğla, Denizli ve Bursa'da çıkarılan bir maden. Ormancılık faaliyetine baktığımız zaman özellikle yağış isteyen kıyı kesimlerde bu faaliyet gelişmiştir. En fazla Karadeniz'de ormanlarımız mevcuttur ve diğeri de Akdeniz. Ormandaki ağaçlar, yani ağaçlar ne şekilde, ağaçlardan ne şekilde yararlanılır? Kağıt, kereste ve mobilya yapımında kullanılır. Bir diğeri ise ekonomik faaliyetimiz hizmet sektörü. Bu da eğitim, sağlık, ulaşım, bankacılık gibi faaliyet alanları hizmet sektörü içinde yer almaktadır. Özellikle bunlar daha çok büyük şehirlerde gelişmiştir. Burada da zaten verdik örneğini İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir, Samsun, Kayseri, Konya, Bursa, Antalya, Adana gibi şehirlerde bu hizmet sektörleri gelişmiştir. Çocuklar, devam ediyoruz dersimize. Bu kezki konu başlığımız ekonomik faaliyetler mesleklere etkiler. Biraz önce ülkemizdeki ekonomik faaliyetlerden bahsettik. Şimdi bu ekonomik faaliyetler ortaya hangi meslekleri çıkarmış? Birlikte buna bakacağız. Birincisi tarım ve hayvancılık. Tarım işiyle biliyorsunuz uğraşan insanlara çiftçi denir. Ve yine tarımdan dolayı ortaya çıkan bir meslek ziraat mühendisliği. Hayvancılığa baktığımız zaman ise veteriner, besicilik, arıcılık, kasaplık, balıkçılık, dericilik, ipek böcekçiliği ve çobanlıkta hayvancılık mesleğinin, hayvancılık faaliyetinin getirdiği mesleklerden biri. Ormancılık faaliyetinin ise ortaya çıkardığı meslekler orman mühendisliği, orman muhafaza memurluğu, mobilyacılık, kerestecilik ve odunculuk gibi meslekler ortaya çıkarmıştır. Sanayi ve ticarete baktığımız zaman fabrika işçiliği, gıda mühendisliği, tornacılık, kimyagerlik, otomobil tamirciliği, tüccarlık, uzun yol şoförlüğü bunları ortaya çıkarmıştır. Turizm faaliyetine baktığımız zaman ise özellikle turist rehberliği, aşçılık otellerde ve otel işletmeciliği gibi meslekleri ortaya çıkarmıştır. Madenler, maden işçiliği, maden mühendisliği ve kuyumculuk gibi meslekler ortaya çıkarmıştır. Hizmet sektöründe ise öğretmenlik, doktorluk, avukatlık, otobüs şoförlüğü ve emlakçılık gibi meslekler ortaya çıkmıştır. Bu şekilde sonlandırabiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim ağı. Yani üretilen mal ne yapılıyor, daha sonra ne yapılıyor, en son hangi aşamadan geçiyor, buna birlikte bakacağız. Kullandığımız temel ürünler sırasıyla şu aşamalardan geçer. Önce ürün üretilir. Daha sonra üretilen bu ürün satım amacıyla dağıtıma çıkartılır ve en sonda dağıtılan bu ürün de tüketici tarafından tüketilmiş olur. Şimdi burada bir örnekle bunu birlikte bir görelim. Şeker pancarı çiftçiler tarafından tarlalarda yetiştirilir. Şeker pancarlarından fabrikalarda şeker üretilir. Üretimi gerçekleştirdik, şeker üretimini. Daha sonra bu şeker paketlenmiş şekerler çeşitli araçlarla tüketim yerlerine getirilir. Dağıtım yapıldı ve en sonunda şekere ihtiyacı olan insanlar bu tüketim yerlerinden şekerleri satın alırlar. Yani sırasıyla üretim yapıldı, sonra dağıtım yapıldı. En sonunda bu ürüne ihtiyacı olan insanlar bunu tüketti. Diğer konu başlığımız ise girişimcilik. Önce bir tanımına bakalım girişimciliğin. Yeni iş alanları oluşturarak veya mevcut işleri daha kazançlı duruma getirerek mal veya hizmet üretmeye girişimcilik denir. Bu işi yapan kişilere ise girişimci kişiler adı verilir. Şimdi girişimci insanların bazı özellikleri var. Bunlara birlikte bakalım. Tabi girişimci insanlar yeni iş imkanları ortaya çıkardığı zaman da insanlar bundan yararlanır. Yani o iş yerlerinde çalışmayla insanlar da bundan yararlanmış olur. Girişimci insanların özelliklerine baktığımız zaman birincisi özgüven sahibidirler. Yani kendilerine güvenirler ve hata yapmaktan da korkmazlar. Diğeri meraklıdırlar. Yine aynı şekilde planlı hareket ederler. Yani baştan sağma hareket etmezler. Kararlı ve azimlidirler. Olumsuz bir durumla karşı karşıya kaldıkları zaman hemen vazgeçmezler, pes etmezler. Kararlı ve azimlidirler. Hayal gücü geniştir bu insanların ve yine yeniliklere açıktırlar. Girişimci insanların özellikleri de bu şekilde. Sevgili çocuklar, dersimize devam ediyoruz. Bu kezki konu başlığımız bilinçli tüketici. Zaten biraz önce de dersimizde tüketim faaliyetinden bahsettik. Şimdi bu tüketimi yapan insanlar acaba nasıl insanlar olmalıdır? Buna birlikte bakacağız. Tüketici herhangi bir malı satın alarak kullanan, para karşılığı hizmetlerden yararlanan kişilere denir. Tabi bu tüketici insanların bazı hakları var. Aldığımız ürünler noktasında baktığımız zaman bizim de bazı haklarımız var. Acaba o haklarımız nelerdir? Onlara biraz sonra bakacağız.
Tüketici hakları herhangi bir mal veya hizmet satın alan kişinin yasal olarak sahip olduğu haklara denir. Yani kanunlarla belirtilmiş bazı haklarımız vardır. Ülkemizde özellikle tüketici haklarını korumak için Tüketiciyi Koruma Kanunu çıkarılmıştır. Yani olumsuz bir durumla aldığımız bir üründe olumsuz bir durumla karşılaştığımız zaman direkt hemen bu kuruma başvurabiliriz. Tüketici Koruma Kanunu çıkarılmış. Şimdi bilinçli tüketici ne yapar? Ona bir bakacağız sırasıyla. Birincisi, alacağı ürünlerin üzerinde TSE damgası olmasına kesinlikle özen gösterir. İkincisi, dayanıklı tüketim mallarını satın aldıktan sonra garanti belgesini satıcıya onaylatır. Yani o aldığı ürünün garantisini ister. Üçüncüsü, alacağı bir ürünün ihtiyaç mı yoksa istek mi olduğuna da karar verir. Hani özellikle insanlar tabii ki daha çok ihtiyacı olan ürünleri tercih etmektedir. Dördüncüsü, alışverişe çıkmadan önce planlı programlı hareket ederek alışveriş listesi hazırlar. Beşincisi, aile bütçesini aşmayacak şekilde hareket eder. Yani maddi imkanına göre bir alışveriş ortaya çıkarır. Altıncısı, satın aldığı ürünün kesinlikle fişini alır. Vergi, devlete vergi gitmesi adına. Yine yedincisi de üretim ve son kullanma tarihlerine kesinlikle dikkat eder. Sevgili çocuklar, şimdi ünitemizi birkaç tane soruyla birlikte çözerek bu soruları bitirelim. Birinci sorumuz, ülkemizde tarım faaliyetlerinin yoğunlaştığı yerlerde aşağıdaki verilen mesleklerden hangisine daha fazla ihtiyaç duyulur? Tarım faaliyeti, tarımla uğraşan insanlara çiftçi diyorduk ve aynı şekilde yine ziraat mühendisliği mesleğini ortaya çıkarmıştı. Maden mühendisliği bu değil, madencilikle alakalıydı. Makine mühendisliği yine aynı şekilde cevabımız değil. Ziraat mühendisliği tarımla ilgiliydi. Veterinerlik de hayvancılıkla alakalı bir meslekti. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. İkincisi, aşağıda verilenlerden hangisi girişimcilerin özellikleri arasında yer almaz? Biraz önce saymıştık zaten özelliklerini. Yeniliklere açıktır. Doğru. Planlı hareket ederler. Doğru. Meraklıdırlar. Aynı şekilde doğru. Özgüvenleri yetersizdir. Hayır, yüksektir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. 3. Doğu Karadeniz ve Erzurum Kars yöresinde ekonomik faaliyet olarak büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Bu durumun ortaya çıkmasında hangi coğrafi özellik etkili olmuştur? Büyükbaş hayvancılığı anlatırken özellikle yağış isteyen, yaz yağışı isteyen bölgelerde yapıldığını belirtmiştik. Dolayısıyla cevabımız B şıkkında yaz yağışlarının fazla olması. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen illerimizden hangisinde sanayi faaliyeti daha az gelişmiştir? Sanayi faaliyeti özellikle ulaşım imkanlarının iyi olduğu, yeryüzü şekillerinin sade olduğu bölgelerde ve nüfusun fazla olduğu bölgelerde gelişmişti. Hangisinde az gelişmiştir diyor. İstanbul yoğun, Gaziantep yine aynı şekilde yoğun, Kayseri yine yoğun faaliyetlerin yapıldığı bir yer ama Şırnak nüfus bakımından az ve engebesi fazla olan bir bölge. Dolayısıyla burada da sanayi gelişmemiştir. Cevabımız Adana. Bizleri dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz sevgili öğrencilerimiz.